Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin yeni dizisi Kader Bağları'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İlk bölümüyle herkesin gönlünde taht kuran dizi ikinci bölümüyle çok dikkat çekiyor ve fragman sonrası herkes ikinci bölümü iple çekecek. Eğer sizler de Kader Bağları dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı izlemede kalmalı, yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Dizimizin ilk bölümünü tüm ekip birlikte izledi. Tabii ki ben de hemen sizler için paylaşmak istedim.